Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba diyorum. Bizi ilk defa izleyenler için biz baba oğul beraber videolar çekiyoruz arkadaşlar. Bıldırcın besliyoruz, üretimini yapıyoruz, kuluçka makinelerini kıyaslıyoruz, fiyatlarına bakıyoruz, kafesleri inceliyoruz. Sizler de dilerseniz bizim kanalımıza abone olup bizlere yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda hobicilere katkı sağlamak için onlara ufak hediyeler, çekilişler düzenliyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım bize destek olursunuz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Efe Kuluçka'nın internet adresine giriyorum. Efe Kuluçka'nın bugün kuluçka makinesini inceleyeceğiz. E, fiyatlarını, tasarımını, e, çıkımda kullanan arkadaşların e, yorumlarını da aşağıda videonun altında yorum kısmında görebilirsiniz. İlk olarak kategori kısmından ticari kuluçka makinesi ve kuluçka makinesi olarak iki tane kuluçka makinesi fırsatı vermiş bize. Biz kuluçka makinesini seçerek ürünlerimize bakacağız. Arkadaşlar sıralama karışık. Örnek veriyorum. Birinci sıradaki kuluçka makinem bin dokuz yüz yetmiş lira. Dördüncü sıradaki makinem iki bin altı yüz doksan lira. Herhangi bir fiyat sıralaması yok. Bunlar elinde oldukları ürünler. Biz en düşük fiyattan başlayalım. Otomatik kuluçka makinesi dört yüz elli lira, dört yüz kırk dokuz lira demiş. dört yüz elli liradan kontrolünü sağlayalım. İlk önce tasarımına gelirsek arkadaşlar, dondurmaya benzer, dondurma kabına benzer bir tasarımı mevcut. Otomatik kuluçka makinesi, bir yıl fabrika garantisi varmış. E, yumurta on beş adet, bu tavuk bazındadır arkadaşlar. Otomatik olarak bizlere sunulmuş. on beş tavuk yumurtası, on beş ördek, on beş bıldırcın yumurtası kapasitede alabiliyormuş. Bizim için önemli olan özelliklerine bakalım. Otomatik nem kontrolü güzel, otomatik ısı kontrolü, otomatik viyol tepsi çevirme motoru güzel, çevirmeyi de otomatik yapıyor. Arkadaşlar nem veya ısı değişkenlik gösterdiği zaman e, sesli uyarı sistemi varmış. Bu bizim için çok artı bir şey. E, Türkçe otomatik kuluçka kullanım kılavuzu. Yani güzel, Türkçe olması da çok güzel. Şimdi tasarımını açıkça konuşmak gerekirse ben çok beğenmedim. E, şimdi diyebilirsiniz neden beğenmedim. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, ön tarafındaki, e, üst kısımdaki şeffaf bir içerik olsa keşke ben yumurtaları görebilsem. E, dijital ekran e, sıfır olarak sevmiyorum. E, üst tabanda olsa hani daha hoş duracak diye düşünüyorum. E, tabii bunlar plastik olduğu için üstünde ne kadar oynama yapabilirler bilemiyorum. E, aynı zamanda Bana biraz ufak geldi arkadaşlar. on beş tane tavuk, on beş tane bıldırcın alıyor. E, siz on beş taneden on tane çıkım alsanız, üç tanesini de civcivken öldürseniz beş altı kuş için kuluçka makineniz çalışacak. <clears throat> Özür diliyorum. E, aynı zamanda büyütümhanede elektrik harcayacaksınız. Hani keşke on beş değil de otuz beş otuz olsaymış da biraz daha artı olabilirmiş diye düşünüyorum. Bunlar benim kendi şahsi düşüncelerim arkadaşlar. E, kargo ücreti on sekiz liraya tutuyormuş. Tabii ki de alıcıya ait. Şimdi diğer e, şeylere bakmak istiyorum. Kuluçka makinelerine. Böyle biraz baba olsun. iki milyar, iki buçuk milyara bakalım ne varmış, onları merak ettim. E, iki milyar yüz doksan liraya iki adet farklı kuluçka makinesi var. Bir de bunları inceleyelim. Arkadaşlar ilk önce görsel kısmından başlamak istiyorum. Evet, dışarıdan sağlam, e, kaplamalı, e, dayanıklı bir makine olarak gözüküyor. Ama ki şimdi arkadaşlar e, kapakta herhangi bir açma tutma paneli gözükmemekte. Bu bir. İkincisi e, koymuş olduğu pencere ekranı çok küçük arkadaşlar. Hani ben buradan ortadaki çevirmeyi görürüm herhalde. Yukarı ve aşağı görmemek için biraz zorlanmam lazım. Bu iki. Şimdi fotoğrafları inceledim ben. Ses kaydını almadan önce giriyorum, bakıyorum. Arkadaşlar alt kısmında tekerlek mi var, işte ayak mı var, ne var göremedim. Bunu da bilgilendirmeleri kötü olmuş. Yani keşke bunu bilebilseydim ben. Ben buradaki yorumları bir şeyleri kötülemek için yapmıyorum aynı zamanda. Hani görmüş olduğum artıları da söylüyorum, eksileri de söylüyorum. İnsanlar kuluçka makinesi almadan önce bu videoları izleyip alacakları makinelerde aha bu olsa şu olsa daha iyi olabilirmiş diye kendilerine fikir katabilmek için çekiyorum arkadaşlar. Hiçbir makineyi kötülemek veya satılsın diye pofpoflamak gibi bir amacım yok. Benim amacım tüketici, alıcı insanın ucuz parayla en iyi makineyi seçebilmesi, kendine uygun makineyi seçebilmesi. Arkadaşlar iç dizaynına geliyorum. Şimdi burada da bir eksiği söyleyeceğim size. Şimdi içerideki kablo dizaynları, elektrik aksamı biraz açık geldi bana. Şimdi bunun bize ne artısı ne eksisi olur? Arkadaşım bunun açık olması çıkan hayvanların, yumurtanın pisliğinin akımlara karışması, işte elektrik, elektrik aksamında sorunlara yol açabilmesine sebep olur. E, çünkü çıkımda kuluçka makinesi cidden çok pisleniyor. Hani bunu makine kullanan arkadaşlar bilir. Bir de bu makinenin içi sürekli nemli olacak. E, senin e, kablon olsun, işte diğer elektrik e, kısımların olsun. Bunları biraz daha muhafaza etmen gerekiyor ki sağlıklı bir e, çıkım olsun. Yani çünkü içi pislenecek. Aynı zamanda ben hiç kullanmadım. Çıkımı nasıl, ne durumda? Bunları da yorum olarak e, bize sunabilirsiniz. E, Aras Kargo'yla e, anlaşmaları var sanırım. yüz yirmi T L kargo ücreti tutuyormuş alıcıya ait. E, önemli bir açıklaması var. Güzel. Bak ben bunu çok e, hoşuma gitti mesela. Lütfen makinenin iç sıcaklığı harici bir hassas ölçer ile mutlaka ölçünüz. Fark çıkacak olursa teknik servis hizmetini arayınız. Bu harika bir şey arkadaşlar. E, diğer makinelerde yanlış anlamayın. E, adamları arıyorsun, ulaşamıyorsun bile. Bu çok iyi bir açıklama olmuş mesela. E, kapasite olsun, model olsun, garantileri olsun, bunları tek tek vereceğim. Garanti de bir yılmış arkadaşlar. Genellikle kuluçka makinelerinde bir yıl ve iki yıl arasında e, garanti vermekteler. E, açıklamalar var. Ben bu açıklamaları da sizlere bırakacağım. Oradan da daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda e, kuluçka makinesinin stok kodunu vereceğim. Yani ürün kodunu. Oradan da e, beğendiğiniz makineye bakabilirsiniz. E, fiyatına da gelirsek iki bin yüz doksan lira. Birkaç tane makinenin tasarımı çok hoşuma gitti. Onlara da değineceğim. Onlara da bakacağım. Arkadaşlar elli altılık kuluçka makinesi fiyatı altı yüz seksen dokuz lira. Yani ortalama bir hobicinin alabileceği, kullanabileceği bir kuluçka makinesi diyorum. Yalnız stoklarda olmaması e, hoşuma gitmedi. E, dış kısmına bakarsak arkadaşlar gayet güzel. E, incelerken aklıma Cumuka'nın makinesi geldi. Yani benziyor. Ama tabii ki de üstünün biraz daha e, şeffaf, yani açık renkte olmasını isterim ki yukarıdan bakınca aşağıya görebileyim. Ama tasarımı gayet hoş, gayet güzel. E, kullanışlı bir makineye benziyor. E, yukarıda oluşturdukları nemler için arkadaşlar, nemi ayarlamak için havalandırmalar var. E, fotoğraflarda güzel. Hani suyu nasıl koyacağız, ısıtıcı nerede, ısı sensörü nerede? Bakın bu kuluçka makinesi hoşuma gitti. Yani tanıtım olsun, dizayn olsun, hoş bir makineye benziyor. Çevirmeleri güzel. Bu makine iyi arkadaşlar. E, şimdi ağırlığına gelirsek altı kiloymuş. Kargo ücretimiz yirmi sekiz lira otuz lira diyelim. Kargo ile beraber yedi yüz yedi yüz beş lira falan tutacaktır. E, avantajları otomatik yol çevirme motoru çok güzel. E, kolay kullanım. Fan yüzde seksen çıkım oranı. Bunu geçiyorum. Kuş makinesi şimdi otomatik alarm sistemi yok mu? Ona baktım. Ben otomatik alarm sistemini göremedim arkadaşlar. Ee, buradan da inceleyebilirsiniz aslında. Yani belki ben kaçırmış olabilirim diye düşünüyorum da. Hani göremedim. Açıklamaların hepsini de okudum.
Tasarım olarak hoş bir tasarımı var. Tabi kullanan arkadaşlar da artı veya eksi yönlerinizi bize söyleyebilir. Örnek veriyorum, dijital ekranın yanında keşke o, o giriş aparatı olmasaydı ve arka kısmında olsaydı daha görsel olabilir. Çünkü oradan takacağınız fiş ya yandan geçecektir ya da üstten geçecektir. Bu da kötü duracaktır. Evet arkadaşlar, Efe Kuluçka'yı da böyle inceledik. Efe Kuluçka ile alakalı yorumlarınızı da yapabilirsiniz.